İmam-ı Azam, Büyük İmam lakabıyla bilinen Ebu Hanife künyesiyle meşhur Numan bin Sabit bin Zevta, mutlak müçtehit ve fıkıhta Hanefi mezhebinin imamı. Ebu Hanife Küfe'de Hicri 80 yılında doğdu. Numan ve ailesinin Arap olmadığı kesin, onun Farisi veya Türk olduğu şeklinde var. Dedesi Zuta, Teym bin Saleboğulları kabilesinin azatlısı olup, Hazreti Ali zamanında Kabil'den Küfe'ye gelerek oraya yerleşti. Zuta'nın oğlu Sabit de Küfe'de ipek ve yün kumaş ticaretiyle uğraştı. İslam'ın hakim olduğu bir ortamda yetişen Numan bin Sabit, küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i hıfz etti. Kıraatı 7 kurradan biri olarak tanınan İmam Asım'dan aldı. Numan gençliğini ticaretle geçirdikten sonra İmam Şabi'nin tavsiye ve desteğiyle öğrenimine devam etti. Arapça edebiyat, sarf ve nahiv şiir öğrendi. Yetiştiği Küfe şehri ve bütün Irak bölgesi Müslim, gayrimüslim birçok düşüncenin itikadı, fırkaların bulunduğu, itikatla ilgili ateşli tartışmaların yapıldığı, rey ehlinin bulunduğu bir şehirdi. Dindar bir ailede yetişen Ebu Hanife'nin de bu itikadı tartışmalara zaman zaman katıldı. Ebu Hanife, Şabi'nin kendisini ilme teşvikini şöyle anlatmakta. Günün birinde Şabi'nin yanından geçiyordum. Beni çağırdı ve bana nereye gidiyorsun dedi. Ben de çarşı pazara dedim. O, maksadım o değil, ulemadan kimin dersine devam ediyorsun dedi. Ben hiçbirinin diye cevap verince Şabi, ilmi ve ulema ile görüşmeyi sakın ihmal etme. Ben senin zeki bir genç olduğunu görüyorum dedi. Onun bu sözü benim içimde iyi bir etki yaptı. Ticareti bıraktım, ilim yolunu tuttum. Allah'ın inayetiyle Şabi'nin sözünün bana çok faydası oldu. Bundan böyle ticaret işini ortağı Hafs bin Abdurrahman'a devredecek, ara sıra dükkanına uğrayacak, asıl işi ise ilim meclislerine devam etmek olacaktı. O zaman Numan henüz 22 yaşındaydı. Ebu Hanife'nin yaşadığı yer ve çağda itikadı fırkalar çoğalmış, bir sürü sapık fırkalar ortaya çıkmıştı. Ayrıca Emevi hükümdarları Ehl-i Beyt'e zulmediyordu. Mantığı çok kuvvetli olan Numan bin Sabit hiçbir fırkaya bağlanmadan ilim tahsilini ilerletti ve kelam ilmine yöneldi. Tartışmak, cedel için sık sık Basra'ya gitti ancak kelam ve cedelin din dışı olduğunu görerek fıkha yöneldi. Arkadaşını tekfir etmek isteyen ondan önce küfre düşer diyordu. Sahabi ve tabiin bize gelen konuları bizden iyi anlatılar. Aralarında sert münakaşa ve mücadele olmadı ve onlar fıkıh meclisleriyle halkı fıkha teşvik etti.
Fetva verdiler, birbirinden fetva sordular. Bunu anlayınca ben de münakaşa, cedel ve kelamı bıraktım. Selefin yoluna döndüm. Kelamcıların selefin yolunda olmadığını, cedelcilerin kalpleri katı, ruhları kaba, naslara muhalefetten çekinmeyen, vera ve takvadan uzak kimseler olduklarını gördüm demişti. Fıkıhta karar kılıp selefin yolunu izlemeye başladıktan sonra kendisine bir üstad alim seçti. 18 yıl Irak'ın büyük fakihi Hammad bin Ebi Süleyman'ın derslerine devam etti. Onun vekili oldu ve 10 yıllık öğrencilikten sonra kendi kürsüsünü açmak istediyse de 60 kadar fetvasının 40'ının Hammad tarafından tasvip edildiğini ve 20'sinin düzeltildiğini görünce bundan vazgeçerek onun ölümüne kadar vekaletinde bulundu. Ebu Hanife ilimle uğraşırken ticareti de bütünüyle bırakmadı. Bu onun helal rızık kazanmasını sağladığı gibi ticari kazancını ve talebelerinin ihtiyaçlarının karşılanmasını, bağımsız bir ilim meclisi kurmasını da sağladı. Ebu Yusuf'un parasının bittiğini söylemesine ihtiyaç bırakmadan o Ebu Yusuf'u murakabe eder, yardımda bulunurdu. Gücü yetmeyen talebelerinin de evlenmesini sağlardı. Birçokları ticarette Ebu Hanife'yi Ebu Bekir'e benzetirdi. Çünkü o bir malı satın alırken sattığı zamanki gibi emanet kaidesine uyar, kötü malı üste iyisini alta koyardı. Muhtaç satıcıyı sömürmezdi. Bir defasında bir kadın satmak üzere ona bir ipek elbise getirdi. O fiyatını sordu. Kadın 100 dirhem istedi. Ebu Hanife değerinin 100 dirhemden fazla ettiğini söyledi. Kadın yüzer yüzer artırarak 400'e çıktığında Ebu Hanife daha fazla edeceğini söyleyince kadın benimle eğleniyor musun demişti. Ebu Hanife de ne münasebeti, bir adam getirin de fiyatı takdir ettirelim dedi. Adam çağrıldı ve fiyatı takdir etti. Ebu Hanife o malı 500 dirheme satın aldı. Bu olay o zamandan beri halk arasında günümüze kadar anlatılarak ticarette dürüstlüğe dair bir darb-ı mesel haline gelmişti. Ebu Hanife vakar sahibi bir insandı. Tefekkürü çok, konuşması az. Allah'ın hududunu olabildiğince gözeten, dünya ehlinden uzak duran, faydasız ve boş sözlerden hoşlanmayan, sorulara az ve öz cevap veren çok zeki bir müçtehitti. Fıkhı sistematik hale getirip bütün dünyevi meselelerin leh ve aleyhteki biçimlerini ortaya koyarak ve sağlam bir akide esası çıkararak doktrinini meydana getirmişti. Ebu Hanife'nin binlerce talebesi olmuş, bunların 40 kadarı müçtehit mertebesine ulaşmıştı. Müçtehit öğrencilerinden en meşhur iki talebesi Ebu Yusuf Muhammed bin Hasan eş-Şeybani'ydi. Halka yaklaş, fasıklardan uzaklaş, insanlığında kusur etme, kimseyi küçük görme, bir meselede görüşünü sorana bilinen görüşü tekrarla ve sonra o meselede şu veya bu şekilde başka görüşlerde bulunduğunu zikret, halka yumuşak davran, bıkkınlık gösterme. Onlardan biriymişsin gibi davran, onun talebelerine verdiği öğütlerdendi.
Ebu Hanife kimseye benim görüşüm en doğrudur demedi. Hatta kendisinin de bir görüşü olduğunu ama daha iyi bir görüş getirene uyacağını söylerdi. Yine o talebelerine kendisinden her işittiğini yazmamalarını, çünkü yarın görüşünü değiştirebileceğini ifade ederdi. Demek ki hiçbir zaman kendisi mezhebi taassup içinde olmamıştı. Hayatının bir bölümü Emevilerin, bir bölümü Abbasilerin hakimiyetinde geçti. Abbasiler iktidara geldiklerinde Ehl-i Beyt'i gözeteceklerini söylemişlerdi. Ancak onların iktidara geldikten bir süre sonra Ehl-i Beyt'e zulmetmeye devam ettiklerini görünce onlara karşı çıktı. Bu sebepten dolayı işkenceye uğramış, hapsedilmişti. Ebu Hanife 70 yıllık ömrünü fetva vermek, ders halkasında talebe yetiştirmek, ilmi seyahatlerde bulunmak ve ibadet etmekle geçiren İslam aleminin yetiştirdiği büyük müçtehitlerden biri oldu. Ebu Hanife meseleleri olmuş gibi farz ederek takdiri fıkıh hükümleri ortaya koymuş, örfü ve istihsanı sık sık kullanmış, ticari akitlerdeki içtihatlarında ilk defa ortaya hükümler çıkarmıştı. Onun en önemli özelliklerinden birisi şahsı hak ve hürriyetleri savunmasıydı. Akil bir insanın şahsı tasarruflarına hiç kimsenin müdahale edemeyeceğini savunarak fıkıhta büyük bir reform yapmıştı. Akile ve baliğe bir kızın, kadının evlenme hususunda velayetinin kendisine ait olduğunu savunurken, babası dahi olsa hiç kimsenin şahsı velayet hakkına müdahalede bulunamayacağını söylemişti. Genç erkeğin nasıl hür velayeti varsa genç kızın da olması gerektiğini ifade ederdi. İmam takvası, firaseti, ilmi, dürüstlüğüyle halkın büyük sevgisini kazanmıştı. Ebu Hanife alenen halkı Ehl-i Beyt'e yardıma çağırdığı için hapsedildi ve her gün kırbaçlatıldı. Bunun sonucunda 70 yaşında şehit olarak vefat etti. Bağdat'ta Hayruzan mezarlığına defnedildi. Cenazesinde binlerce insan hazır bulundu.